Genel olarak son dönem kılavuzlarının bahsettiği rakamsal değerler açısından kreatinin klirensi onun altına düşmüş olan hastalarda diyalize başlanması tavsiye ediliyor. Bazı durumlarda 15'in altı da diyalize başlama kriteri olarak kabul edilebilir. Fakat her zaman bu kriterler geçerli olmayabiliyor. Bazı hastalarımızın kronik böbrek yetersizliği olarak takip edilirken bir takım şikayetlerinin artması üzerine diyaliz kararı verilebilir. Örneğin bulantı, kusma, aşırı halsizlik, yüklenmeye bağlı olarak nefes darlığı, bu gibi şikayetler, üremik semptomlar hastanın diyalize alınmasını gerektiriyor. Ayrıca acil diyaliz endikasyonları dediğimiz hiperpotasemiler, akciğer ödemleri, metabolik asidoz gibi diğer bir takım sıkıntılar da hastanın acil diyalize alınmasını gerektirir.